Merhaba. Matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kesirlerle bölme işlemi. Kullanacağımız materyaller kesir takımı. Kesirlerle bölme işleminde birinci kesrimizi aynı yazarız. İkincisini ters çeviririz ve çarparız. İkinci kesirde yani pay ve payda yer değiştirir. bir bölü iki bölü üç bölü dört işlemini modelleyerek yapalım. bir bölü ikiyi aynen yazarız. Ardından üç bölü dördü ters çeviririz. Pay payda ile çarpılır, payda payda ile çarpılır. bir çarpı dört, dört, iki çarpı üç, altı. bir bölü iki bölü üç bölü dört işleminin sonucu dört bölü altı eşittir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.